Kek yapma vakti. Sütü ekle. Şimdi yumurta lazım. Mükemmel. Şimdi de şeker. Ve un. İşte bu kadar. Selam ver Eni. Lana yine deniz kıyısındaki son tatiliyle hava atıyor. Bak, otel odam ne kadar büyüktü. Oo, şunu cevaplamalıyım, tamam mı? Aman tanrım, bana hepsini anlat. Aslında ben de tatile gidebilirdim. Ya da en azından öyleymiş gibi yapabilirdim. Bavullarımı toplayayım. Ya da benim durumumda ara butonuna tıklayayım. Bir süre telefonda olacak. Yani plaj resmi arayacak zamanım var demektir. Sonra özel uşağın ne dedi ne dedi? Bu resim mükemmel. Bir şey daha lazım. İyi ki bunu dün temizlemiştim. Güzel. İyi, hala telefonda. Selfie zamanı. Şu anda klozet kapağı gibi görünüyor olabilir ama kameram başka bir hikaye anlatacak. Şimdi bunu geri koyayım. Hallettim sayılır. Ne diyordum? Otelim işte böyleydi. Ben çok daha güzel bir yere gittim. Vay canına, ne manzara. Evet, okyanusun üstünden uçarak gittim. Bu mükemmel bir sandviç olacak. Ekmek de taptaze. Şimdi lezzet katma konusunda yaratıcılığımı konuşturayım. Şununla başlayalım. Güzel, düzgün fırça darbeleri. Aa, et de mis gibi kokuyor. Tam yerine yerleşti. Şimdi sıra taze salatada. Ve mükemmel biberlerde.
Mükemmel. Bu işte harikayım. Peynir en harika şey. Sen de şuraya geç. Ve ekmeğin son dilimi. Bu gelmiş geçmiş en iyi sandviç. Bir dakika, bu anı ölümsüzleştirmeliyim. Yemek resmi çekme vakti. Hadi sandviç, nasıl güzel görüneceğini biliyorsun. O sandviçle ne yaptığını bilmek bile istemiyorum. Birkaç resim de yukarıdan. Bu sadece bir sandviç Eni. Gitsene Jennifer, işim var. Bir dakika. Kolyem bana harika bir fikir verdi. Biraz kağıt havlu gerekli. Şaka şaka. Aslında havlu tutucular ve biraz ip lazım. İpi havlu tutacaklarının üzerine sarıyorum. Sonra ipi ikisinin arasına geriyorum. İşte hazır. Pekala. Şimdi deneme zamanı. İlk ekmek dilimi. Dikkat. Hepsine yetecek ip var. Tamamdır. Resim çekmeme yardım eder misin? Tabii ben çekerim Eni. Oo, harika. Bu sandviç muhteşem görünüyor.
Aman tanrım. David, şuna bak. Keşke böyle bir yere gidebilseydik. Güneşi neredeyse yüzümde hissedebiliyorum.
İyi misin Amy? Neye bakıyorsun? Şu kum tepelerini düşünüyorsun değil mi? Belki de oraya gidebiliriz. Amy, hadi gel. Vay canına. Ta çöle kadar nasıl gittin? Tam orada tut. Biraz kuma ne dersin? Hey! Çok gerçekçi oldu. Yeterince yakından çekersen her şey mümkün. Çak!
Ay, şu minicik alışveriş arabasına da bak. Anlaşılan bu küçük oyuncak eğlenceli video efektleri yaratmada bayağı işe yarıyor. Bunlar gibi kablo bağları telefonu sıkı tutar. Böylece onu tutmak zorunda kalmazsın. Telefonu arabanın önüne yerleştir ve kablo bağlarıyla sıkıca bağla. Telefon tam yerine oturunca iyice sıkılaştır. Evet, aynen böyle. Arta kalan plastik parçaları kesmeyi unutma. Sen onu kullanırken arabanın yerinde durmasını sağlamak için içine bunun gibi ağır bir taş yerleştir. Hazır olunca onu uzaktan kontrol etmek için bir metrenin ucuna tak.
Ne? Amy? O şeyle ne yapıyorsun? Biraz sabret. Her şey zamanla açığa kavuşacak. Telefonunu metreyle geriye iterken videosunu aç. Yeterince uzaklaştığında metrenin durdurucusunu kaldır ki alışveriş arabası sen kayıt düğmesine basınca sana doğru gelsin. Şimdi garip görünüyor ama sonunda müthiş bir yavaş çekim ve zorlanmış perspektif elde edeceksin. Bu ayrıca konfeti saçmak gibi eğlenceli çekimlerde de işe yarar ve kamerayı hiç tutman gerekmez. Bu kamera numaraları harika. Tamam işte. Ha, örümcek adam yetişti. Fiu! Harika Sofya. Hadi bir bakalım. Bunların ne özelliği var ki? Sadece kostüm giymişim o kadar. Tüh. Hey, neden lensi değiştirmiyoruz? Panoramik çekim işe yarar bence. Hadi bir deneyelim. Tamam hadi bakalım. İkinci round başlıyor. Şöyle dikine çevirerek başla. Çok yavaş gidiyor diye endişelenme. Kollar yukarı. Nasıl görünüyor? Örümcek adam binaya girdi. Örümcek duyularım tam kucaklaşma zamanı diyor. Bir video izlerken merak uyandıran hikayesidir. Ve kim bilir belki de bir kase patlamış mısır sihirli bir ana zemin hazırlar. Ay bu eller belli ki aşk yaşıyor. Yazık. İkisi de aynı kişiye ait. Yargılama Amy. Arkadaşın zamanını istediği gibi geçirir sonuçta. Bu izleyenleri kandırmak için kendi erkek arkadaşını yaratmak demek bile olsa. Bu arada patlamış mısır harikaymış. Sağlıklı kalması için bitkimi sulama zamanı. Püskür, püskürt, püskürt, püskürt. Bunu sevdin mi bitkim? Hey Jennifer. Aa! Bana niye püskürtüyorsun? Ben bitki değilim ki. Ay pardon. Bitkime bakarken kendimden geçmişim de. Ama merak etme, düzeltebilirim. Ver gözlüğünü. Evet, bayağı ıslanmış. Biraz daha su püskürtürsem durum düzelir. Jennifer, sen ne yapıyorsun? Bana güven, harika olacak. En sevdiğim pozu ver. Sonuç müthiş olacak. Oo, umduğumdan da iyi. Kocaman gülümse. Of, bunlar harika oldu. Gerçekten gel bak. Vay canına, haklıymışsın. Hadi bir tane de birlikte çekelim.
Komik bir tane. Şimdi de artistik bir tane. Hiçbirinin ışığını yakalayıp arkadaşına iletmek istedin mi? Bu eğlenceli kamera numarasıyla bu mümkün. Tadına bakmak ister misin Sofia? Dev bir lambayı yakabilecekken neden minik ışıklarla yetinesin ki? Bu ışık yakma olayına tamamen yeni bir anlam katmış gibi ha? Pekala, hadi birkaç adım geriye gidip bu müthiş numarayı adım adım inceleyelim, ne dersin? Öncelikle ışığı yakalayınca telefonundaki fener uygulamasını kapat. Sonra lambaya dönüp ışığı at ve elektriği ayağınla aç. Arka plan inanılmaz Amy. Poz vermeye devam et. Hadi gel, bir göz at. Sofia, parmağın işi mahvetmiş. Böyle olsun istemedim, yemin ederim. Yazık olmuş. Bir saniye. Hadi yine poz ver. Yaşasın, bir fotoğraf çekimi daha. Sihrin tamamı kamera arkasında yapılmıyor. Bu parmak kameranın önünde. Kış kış Amy, git buradan. Hey kollarım. Wow. Şu parmaklara bakın. Karşı koyamıyorum. Au!